Ağız kokusuyla ilgili.
Nelerimiz var?
Şimdi sinirli ot ağız kokusuna karşı çok çok etkili.
Hemen görelim hocam.
Biz birleşiminde Çin tırtır mantarı, kortisep. Çin tırtır mantarının Latince ismi kortisep.
Evet.
Birleşiminde Çin tırtır mantarının ekstraktı, sinirli ot ekstraktı gibi ladengülü ekstraktı 19 bitkinin ekstraktından oluşan kortisep geliştirdik. Kişinin ağzı kokuyorsa, teri kokuyorsa, idrarı kokuyorsa ne yapar? Tabii ki iksir aloe vera jel olmadan olmaz. Çünkü bağırsaklar için aloe vera, karaciğer yağlanması, pankreas yağlanması, organlardaki yağlanma için iksir. Yani iksir aloe vera jel detoks, vücudu aratır. Kordisep burada takviyedir. Kordisep olmadan olmaz. Yani kişinin durumuna göre. Mesela ben bir televizyon programına gittim. Burada televizyon programında bant yayın için bayramdan dolayı birçok firma gelmiş, çekimler yapılıyor.
Evet.
Ortadaki vatandaş kalkınca onun yerine başka biri oturur. Oturunca sağındaki solundakiler sağa sola kaçıştı. Dedim ki ne oldu acaba? Yani bir adamcağız dedim istemeyerek şey yaptı mı, yellendi zannettim ben.
Çok rahatsızlık verici bir durum.
<laughs> Sordum, dedim ki ne yaptı? Ayıp bir şey mi yaptı da adam yanından sağından solundan kalktınız dedim. Ter kokuyor dediler. Allah Allah. Ter kokusu çevresindeki insanları rahatsız ediyor. Ha öyle mi dedim. Problem değil. Ben onu tedavi ederim. Şimdi programdan sonra vatandaşa nasılsın, iyi misin dedim. Ya dedi ben de sizinle görüşecektim. Çok yoğun bir ter kokusu var. Bununla başa çıkamıyorum dedi. O da bir sağlık ürünü satıyor. Aa, problem değil dedim. Altta hiçbir şey kalmaz. İksir, aloe vera jel, Kordisep Forte.
Ter kokusu ve ağız kokusuna birebir kullanılıyor değil mi hocam?
Tabii tabii. Şimdi ağız kokusu varsa çay ağacı yağıyla da gargara yapmak gerekir.
Hı hı.
Çünkü ağız kokusunun sebebi %98 bağırsaktaki mantarlar. Fakat nadiren çürük diş, dişleri çürümüşse, iltihaplanmışsa, ağzında af varsa, behçet hastalığı varsa çay ağacı yağıyla ağız kokusunda çay ağacı yağıyla gargara yapmak gerekir.
Bunlar da faktör.
Eğer diş etlerinde, ağzında, damağında, ağız boşluğunda herhangi bir iltihap yoksa veyahut da dişlerinde çürük yoksa gerekmez.
Hı hı.
Fakat genellikle ağız kokusunun sebebi bağırsaktaki mantarlardır.
Yine bağırsağa geldi.
Tabii tabii. Frankfurt'tan Kaan isimli bir Pakistanlı bana geldi, dedi ki ya Kulak burun boğaz doktoruna gitmiş, diş doktoruna gitmiş. Gastroloji midesine endoskopi yaptırmış. Hiçbir doktorlardan hiçbir şey yok. Niye ağzın kokuyor? Bilemiyor demişler. Adamcağız böyle 2 metreden ağız kokusunun yanına yaklaşamıyorsun. Hep dalga geçiyorlar. Diyorlar ki ona, gene çok içmişsin. <laughs> Alkol gibi kokuyor. Çok pis kokusu var. Dedi ki hiçbir doktor tedavi edemedi. Anlamadılar bile dedi. Dedim ki mantar. Nereden biliyorsun? Dedi, öyle birçok vakayı tedavi iyileştirdik. Ondan biliyorum. Hadi bakalım. 6 haftada hiçbir problem kalmadı. Bir seferde yine Frankfurt'ta bir beyefendi
Ve süreniz de çok kısa aslında.
tabii bağırsakları mantarı yok ettiğinizde mantarı, bağırsaktaki mantarı aloe vera, karaciğer yağlanmasına iksir, aloe vera olması şart.
6 haftalık gibi çok kısa bir tedavi süresi.
İksir aloe vera olduktan sonra detoks bunlar.
Evet.
Arıtıcı, temizleyici. Mesela bu beyefendinin marketi var. Şimdi bu giriş katında. Marketin sahibi de üst katta. Beyefendi tuvalete gittiği zaman Alman komşusu bağırıyor buna. Yine kokuttun ortalığı diye. <laughs> Yani o kadar adamcağızın defaceti pis kokuyor ki ta üst kattaki vatandaş ondan rahatsız oluyor. Dedi ki ya tuvaleti kullanamaz oldum dedi. Adam bağırıyor. Çok pis kokulu şeyim var.
Evet.
Ne olacak dedi. Hiç problem değil dedik. Bağırsakları mantarı yok ettiğiniz zaman mantar ne yapıyor? Hamurlu tatlı yediğinizde hamurlu ve tatlıyı neye dönüştürüyor? Etan, metan, bütan gibi zehirli gazlar, zehirli alkoller. Zehirli gazlar ne yapıyor? Önce karaciğeri, mideyi, pankreas, dalağı yukarı doğru sıkıştırıyor. Bu organlar diyaframı, diyafram, akciğer, akciğer, kalbi sıkıştırıyor. Hatta bazıları kalbim var zannediyor kalbi sıkışınca. Bazıları akciğerinde problem var zannediyor.
Hepsi baskı yapıyor.
Gaz sıkışması nedeniyle. Zamanla sıkışa sıkışa gaz artık bir yerden çıkacak. Nereden çıkacak? Alttan veya üstten çıkacak. <laughs> Yukarıdan çıkarsa ağız kokusuna sebep olur. Çıkmadı mı çok pis kokulu defacet yapar.
Evet, bunun için ne kullanmamız gerektiğini üçlü bir grup olacak.
Evet. İksir, evet. Evet.
İksir kullanıyoruz, aloe vera jel kullanıyoruz ve
İksir, aloe vera jel, laden gülü forte, Kordisep Forte, ağız kokusu varsa artı çay ağacı yağı.
evet, harika.
Yani
İksir ve aloe vera jel de tabii ki bir nevi detoks oluyor bedenimiz için.
dedi, evet, şart.
Peki.